Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda Galaxy S yirmi ailesinden ortanca kardeş S yirmi Plus'ı yakından inceleyeceğiz. Amiral gemisi denince eskiden her marka için yalnızca tek bir model gelirdi akıllara. Sonra bir Plus mevzusu başladı, ardından da Pro Plus, Ultra veya Max gibi amiral gemisinin de amiral gemisi kıvamında modellerle karşılaşmaya başladık. Bugün geldiğimiz noktada amiral gemisi modellerin bir üçleme olması son derece popüler. Tabii bu popülaritenin Android dünyasındaki flama taşıyıcısı Samsung'dan başkası da olamazdı. Bu minvalde geçen yılda üçlü amiral gemisi seçeneğiyle karşımıza çıkan Samsung bu yılda bu geleneği devam ettirdi ve bu üçlünün içerisinde ekonomik bir model olarak konumlandırılan S on E yerini direkt olarak S yirmi modeline bıraktı. Bu yılki üçlemede geçen yıl olduğu gibi ekonomik bir model yer almıyor. Direkt olarak S yirmi modeli ve onun üstüne bir şeyler ekleyen üst modeller söz konusu. S yirmi ve S yirmi Plus her açıdan birebir aynı iken Plus modelinin boyutu daha büyük, dolayısıyla da pil kapasitesi beş yüz miliamper daha fazla. S yirmi Plus ile Ultra modeli arasındaysa yine bir boyut farkı söz konusu ve aynı şekilde pil artışı da beraberinde geliyor. Ancak Ultra sansasyon yaratan yüz sekiz megapiksel ana kameralı çok daha ütopik bir arka kameraya ve yine Plus ve düz modeldeki gibi on megapiksel yerine kırk megapiksel sensörlü çok daha iddialı bir ön kamerayla birlikte geliyor. Bunun dışında diğer tüm teknik özellikler Plus'la aynı diyebiliriz. Bu videoda bizim konuğumuz bu üçlemenin tam ortasına yerleşen Plus modeli. Samsung S yirmi Plus daha önceki amiral gemisi selefleri gibi kaliteli bir kutu içerisinde geliyor. Kutu içeriğine göz attığımızda ise yirmi beş watt hızlı şarj cihazı, bu cihazla uyumlu şekilde her iki tarafı tip C olan U S B kablosu ve son olarak benim Samsung S ailesinin en beğendiğim artılarından biri olarak ele aldığım A K G markası taşıyan yine tip C bağlantılı bir kablolu kulaklık yer alıyor. Buradan da anlayacağınız üzere Samsung U S B tip C bağlantı şeklini iyiden iyiye benimsemiş durumda. üç buçuk milimetre jack girişinin yer almadığı cihazın kutu içeriğinde oldukça kaliteli bir tip C bağlantılı kulaklığın çıkması kesinlikle artı. Ancak şarj cihazında bulunan kablo girişinin niye tip C olarak tercih edildiğini anlamış değilim. Tamam, kutu içerisinde sonuçta kablosunu gönderiyor Samsung, ancak bu kablolar sadece şarj için değil, çoğu zaman bilgisayar gibi farklı aygıtlarla bağlantı için de kullanılıyor.
Dolayısıyla elinizde fazladan bir hem tip A hem tip C girişine sahip kablo yoksa tip C U S B bağlantısı olmayan bir bilgisayara bu kabloyla telefonunuzu bağlayamayacaksınız. Hayır, ben şunu merak ediyorum. Diğer tüm firmalar tip A girişi kullanmaya devam ediyorken Samsung ne yapmak ve nereye varmak istemektedir?
Ne yapmak, nereye varmak istemektedir?
Neyse, eminim herkes benim kadar takılmıyordur bu konuya. Geçelim. Samsung'un S altı serisiyle hayatımıza soktuğu Edge ekran, yani son derece kavisli ekranların incecik kenarlarla bütünleştiği tasarım anlayışı ilginç bir şekilde bu yıl aniden terk edildi. Özellikle geçen yıl Note on modelinin sahip olduğu dikkat çekici düzeyde kavisli ekran yapısı kullanıcılar tarafında tutuşu olumsuz yönde etkilediği ve ekrana istemeden dokunmaya sebep olduğu şeklinde geri dönüşler alıyordu. Ama bu şikayetler kavisli ekranların ortaya çıkışından beri süregelen dertler olduğu için pek dikkate alınmıyor sanıyordum ki görünüşe bakılırsa yanılmışım. Samsung bu konuda zannedilenden daha fazla olumsuz geri dönüşler almış olacak ki nihayetinde S yirmi modelleri oldukça sıradan görünen modeller olarak karşımıza çıktılar. Bunu olumlu veya olumsuz olarak ele almayı size bırakıyorum. Çünkü kavisli ekranların gerçekten de kullanımı etkileyen olumsuz unsurları vardı. Ancak Galaxy S ailesi Android ekosistemi içerisinde tasarım yönünden en dikkat çekici telefonlar olmayı da başarıyorlardı. Fakat incelemekte olduğumuz S yirmi modelini ele aldığımızda bu yılki modellerin çok daha standart görünüme sahip olduklarını söylemek yanlış olmaz sanıyorum. S yirmi Plus, kozmik mavi, kozmik siyah ve kozmik pembe olmak üzere üç adet renk seçeneğine sahip. Bizim incelediğimiz model tahmin edeceğiniz gibi kozmik mavi oluyor. Açıkçası ilk tercihim siyahtan yana olsa da yer yer beyaza çalan ışıltılı mavi rengi de hiç fena değil. Suya ve toza dayanıklılık konusunda I P altmış sekiz sertifikası taşıyan telefonun hem ön hem de arkasında Corning Gorilla Glass altı cam kullanılmış. Tasarım detaylarına arka yüzeyden devam edecek olursak, sol üst tarafta yer alan dörtlü kamera diziliminin yer aldığı dikdörtgen şeklindeki adacık doğal olarak telefonu dikkat çekici kılmayı başarıyor. Bu kısma daha yakından baktığımızda üç büyük sensörün sol tarafta ve alt alta sıralandığını görüyoruz. Hemen sağdaysa ortadaki derinlik sensörünün üst ve altında flash ve mikrofona yer verilmiş. Her ne kadar Edge ekran tasarımı terk edildi, kenar çerçeveler eskisi kadar ince değil desem de S yirmi Plus kesinlikle kalın bir telefon değil. Bu bağlamda net bir şey söylemek gerekirse telefonun kalınlığının yedi nokta sekiz milimetre olduğunu belirtelim. Aslına bakacak olursanız kavisli tasarım arka kısımda devam ettirilmiş. Böylece yine çerçeveler oldukça ince hissettirmeyi de başarıyor.
Üstelik bu çerçevenin metalden imal edilmiş olması kalite hissini artıran bir unsur olmuş. Zaten telefonun genel olarak kalite konusunda en ufak bir sıkıntısı yok. Gerek malzeme kalitesi gerekse de kullanım kolaylığı bakımından S yirmi Plus çok iyi bir iş çıkartıyor. Tüm bu kaliteli malzeme tercihine rağmen telefonun ağırlığının yüz seksen altı gramda kalması da bence önemli bir artı. Galaxy S yirmi Plus altı nokta yedi inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. Maksimum çözünürlüğü üç bin iki yüz çarpı bin dört yüz kırk ve yirmiye dokuz en boy oranına sahip bu ekranın en büyük mahareti genelde karşılaştığımız gibi altmış hertz değil yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip olması. Ancak kötü haber, maksimum çözünürlükte bu yenileme hızından faydalanamıyoruz. üç adet ekran çözünürlük seçeneğine sahip olan telefonda bin altı yüz çarpı yedi yüz yirmi, iki bin dört yüz çarpı bin sekiz yüz veya üç bin iki yüz çarpı bin dört yüz kırk seçeneklerinden Full H D Plus veya H D Plus seçeneğini seçerseniz telefon yüz yirmi hertz modunda kullanılabiliyor. Ancak max değerde ne yazık ki yenileme hızı standart altmış hertz ile sınırlanmaya devam ediyor. Şahsen kullanım yaptığım süre boyunca çözünürlüğün çok da bir şey ifade etmediğini düşündüğüm için yenileme hızını yüksek tutmayı tercih ettim. Zira telefonlarda yüksek çözünürlüğün aman aman bir getirisi olduğunu düşünmüyorum. Ancak yenileme hızı bunun tam tersi. Tıpkı bilgisayar dünyasında olduğu gibi kullanmadığınız sürece yoksunluğunu hissetmediğiniz yüksek tazeleme hızının getirdiği akışkan ve pürüzsüz kullanım deneyimi kesinlikle çözünürlükten taviz vermeye değecek bir artı. Süper AMOLED ekranların nimetlerinden zaten bahsetmeye gerek yok. Her zaman olduğu gibi parlaklık ve renkler konusunda iyi bir iş çıkartan ekranın maksimum çıkabildiği parlaklık düzeyi sekiz yüz nit civarında ve bu değer oldukça yüksek. Ekrandan bahsetmişken Samsung'un Infinity O Display tasarım diline değinmeden geçmek olmaz. Ön yüzde oldukça ince tutulan kenar çerçeveleri her köşede simetrik yapısıyla gerçekten güzel görünüyor. Öyle kenarlar ince, alt taraf kalın veya üst tarafta gereksiz bir çentik falan yok. Tertemiz bir görüntü. Ancak tabii ön kamera için ekranın üst kısmının tam ortasında bir delik konumlandırılmış. Böylece ön kameranın gereksiz tuttuğu alan olabildiğince azaltılmış. Şahsen çentik ve diğer çözümlere kıyasla daha makul bir tasarım anlayışı olarak görüyorum Samsung'un Infinity O Display'ini. beş bin miliamper batarya kapasitesine sahip telefonun pili konusunda tatminkar bir sonuç ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Özellikle yüz yirmi hertz tazeleme hızının getirisi olan yüksek enerji tüketimi doğal olarak en önemli etmenlerden biri konumunda. Sonuç olarak günlük kullanımla ortalama iki gün dayanabilen pili yoğun kullanımda misal sürekli oyun veya video izleyerek ortalama on on beş saatte tüketmeniz mümkün. Burada gözlemlediğim tek dikkat çekici etmen yüksek çözünürlükte telefonun yüksek yenileme hızına nazaran daha az enerji tüketmesi oldu.
Kutu içeriğinde gelen yirmi beş watt adaptörle yaptığım şarj olma testine geldiğimizde yine bir Samsung klasiği ile karşılaştım. on beş dakikada yüzde yirmi dokuz, yarım saatte yüzde elli dört dolum yapan telefon tamamen şarj olmayı bir saat on beş dakikada başarıyor. Geçen sene incelediğim Note on modelinin de birebir aynı performansı verdiğini hatırlatalım. Bu bakımdan ele aldığımızda Samsung Galaxy S serisi telefonlar genelde sınıfının en iyi şarj olma performansını ortaya koymayı başarıyorlar diyebiliriz. One U I iki nokta bir arayüzü ile gelen telefon yazılım tarafında geçen yılın üzerine pek bir şey katmıyor. Ancak Edge ekran tasarımı bulunmasa da Edge aydınlatma ve Edge paneli halen daha yerini korumaya devam ediyor. Always on Display ve tıklayarak uyandırma gibi küçük ama şirin özellikler de yine telefondaki yerini almış durumda. Biyometrik güvenlik önlemlerine bakacak olursak da ekrandan parmak izi sensörü yerli yerinde duruyor. Ayrıca yine tabii yüz verilerinizi tanımlamanız da mümkün. Her iki seçenek de gayet iyi çalışıyor ancak parmak izi sensörünün bu segmentte bile halen daha zaman zaman tökezlediğini görmek biraz can sıkıcı olsa da yüz tanıma her zaman imdadınıza yetişiyor. Son dönemlerde iyiden iyiye tepki çeken farklı işlemci seçeneklerine sahip olan Galaxy S serisinde hem Exynos hem de Snapdragon seçenekleri aslında mevcut. Ancak bizim ülkemizde yalnızca Exynos dokuz yüz doksan yonga setine sahip olan versiyon satışa sunulmuş durumda. Snapdragon sekiz yüz altmış beş mi daha iyi, Exynos dokuz yüz doksan mı derken şu sıralar Samsung'a neden pazara göre farklılık gösteren yonga setleri kullandığı hususunda gelen eleştirilere önümüzdeki süreçte cevap verir mi bilmiyorum. Fakat şimdilik biz mevcut olanla yetinelim. Exynos dokuz yüz doksan yedi nanometre üretim sürecinden geçmiş, sekiz çekirdekli ve iki nokta yetmiş üç gigahertz hızında çalışan bir işlemciden gücünü alan Samsung'un kendi ürettiği bir yonga seti. Buna ek olarak Mali G yetmiş yedi M P on bir grafik çipinin yer aldığı cihazın sahip olduğu toplam bellek miktarı ise sekiz gigabayt. U F S üç nokta sıfır destekli yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama alanı ile birlikte gelen telefonun harici olarak hafızasını bir terabayta kadar artırmanız mümkün.
Gelelim kamera kısmına. İlk etapta on iki megapiksel çözünürlüğündeki ana kamera misal Note on modeline kıyasla çok büyük farklar ortaya koyacak gibi görünmese de S yirmi Plus'ın kamera konusundaki kerametleri detaylarda saklı. Toplamda otuz x zoom yapabileceğiniz telefonda üç x'e kadar optik zoom yapabilen ve tam tamına altmış dört megapiksel çözünürlüğe sahip telefoto lens kamera diziliminde en çok dikkatimi çeken faktör oldu. Böylece birçok telefonda zoom ile yaptığınız çekimlerde karşılaşılan yüksek kalite kaybının önüne geçilmeye çalışılmış. Diğer yardımcı sensörlere baktığımızda ise yüz yirmi derece ekstra geniş açı sunan ve yine on iki megapiksel olan geniş açı ve Time of Flight üç D derinlik sensörleri kamera dörtlüsünü oluşturan bileşenler olarak karşımıza çıkıyor. Bu yılki önemli gelişmelerden bir diğeri video tarafına sekiz K seçeneğinin gelmiş olması. dört K'da altmış F P S video seçeneğini uzun süredir sunan Samsung cephesi sekiz K video konusunda sektöre yön veren markalardan biri olmayı hedefliyor. Bu konuda sicili zaten iyi diyebiliriz. Genelde Samsung yakın geleceğin nimetlerini kullanıcılarına en önce sunan firmalardan olmayı başarmıştır. Ancak sekiz K video çekmenin günlük yaşamda getirilerinin ne olacağı tam bir muamma. Üstelik sekiz K modda en fazla yirmi dört kare saniye çekim yapabildiğinizi söyleyelim. Elbette şaşırdığımdan değil ancak sekiz K video çekmek şimdilik dört K altmış F P S video çekmenin alternatifi olacak bir seçenek değilmiş gibi duruyor.
on megapiksel öz çekim kamerası da dört K altmış F P S video kaydedebiliyor. Genel fotoğraf kalitesi birçok yüksek çözünürlüklü ön kameralara kıyasla iyi iş çıkartmayı başarıyor. Fakat Ultra modelindeki kırk megapiksel ön kamerayı duyunca Plus modelinin biraz yavan kaldığını itiraf etmem gerek. Yine de günün sonunda gerek arka kamera gerekse de ön kamera diziliminde S yirmi Plus sınıfın niteliklerini hakkıyla karşılamayı başarıyor. Ultra modelindeki yüksek megapikselli sensörlerin yaratacağı farkların pek de kayda değer olacağını düşünmüyorum, ancak görmeden bir şey söylemek de zor. Bu bağlamda özellikle kamera tarafında ayrılan S yirmi ailesinde tercihinizi rahatça S yirmi Plus'tan yana yapabilirsiniz diyebilirim. Evet, bu videoda Samsung Galaxy S yirmi Plus'ı yakından inceledik arkadaşlar. Telefonla ilgili görüşlerimi size paylaştım. Açıkçası S ailesi son dönemlerde fiyatlarıyla daha çok gündeme geliyor. Biliyorsunuz fiyat performans olmaktan artık çok uzaklar. Ee, tercih etmek için bütçeleri zorluyor. Hiçbir telefonun açıkçası şu an piyasada sekiz dokuz bin lira civarında bulunuyor bu telefon mesela. Hiçbir telefonun bu fiyatları hak etmediğini düşünüyorum. Ne Samsung ne başka bir marka. Ee, ancak piyasa bu şekilde, hani piyasayı tartışmak oluyor biraz bu. Dolayısıyla bu fiyatlara geldiğinizde bir Android telefon almayı planlıyorsanız zannediyorum şu anda alternatifi olmayacak kadar iyi bir telefon Galaxy S yirmi Plus. Ultra tabii bir alternatif, ancak yüz sekiz megapiksel kamera Ee, burada esas faktör buna ne kadar ihtiyaç duyduğunuzu iyi irdelemeniz gerekiyor. Tabii orada bir de ekstra zoom yetenekleri de var. Ancak ben kesinlikle fiyat göz önüne alındığında ve diğer birçok özellik birebir aynı olduğu için de S yirmi Plus'ın bu jenerasyonda S ailesi içerisinde en alınası model olduğu kanaatindeyim. Yine de son karar size ait. Evet, telefonla ilgili sorularınız varsa aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.